Para nasıl katlanır ifadesi genellikle iki farklı anlama gelebilir. Birinci, finansal anlamda katlama, yatırım yoluyla çoğaltma. Bu birikiminizi enflasyonun üzerinde bir getiri ile büyüterek çoğaltmak demektir. Paranızı işletmek için kullanabileceğiniz yaygın yöntemler şunlardır. Hisse senetleri, şirketlerin hisselerine ortak olarak şirketin karından ve değer artışından pay almak. Yüksek getiri potansiyeli, orta yüksek risk. Yatırım fonları ETF'ler, borsa yatırım fonları, risk dağıtımı yaparak hisse senetleri, tahviller, altın gibi birden çok varlığa aynı anda profesyonelce yatırım yapmak. Orta risk, gayrimenkul, kira geliri elde etmek veya mülkün değer artışından faydalanmak. Genellikle uzun vadeli orta risk. Mevduat hesapları, bankalarda vadeli hesap açarak risksiz, sabit bir faiz geliri elde etmek. Düşük risk, genellikle enflasyondan korunmak için. Kendi işinize yatırım, yeni bir iş kurmak veya mevcut işinizi büyütmek. Yüksek getiri potansiyeli, yüksek risk. Önemli not, katlamak, 2'ye 3'e katlamak ifadesi, genellikle yüksek riskli ve uzun vadeli yatırım stratejileriyle ilişkilidir. Herhangi bir yatırım yapmadan önce risk toleransınızı belirlemeli ve piyasa araştırması yapmalısınız.